Günlük alışkanlıklarınızın yaşlandıkça sağlığınızı nasıl etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü? Belki eklem veya diz ağrısı hissettiniz ve vücudunuzda bir şeylerin yanlış olup olmadığını merak ediyorsunuz. Geçici trendlere kapılmadan, kendi bedeninizi saygıyla koruyarak sağlıklı kalmanın yollarını arıyorsanız, doğru yerdesiniz. Bugün, 70 yaşını aşmış veya yakında aşacak bireyler için çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyoruz. Böylece manevi ve kişisel gelişimle ilgili içeriklerimizden hiçbirini kaçırmazsınız. Temel bilgilerle başlayalım. Yürümek. Özellikle yaşlı yetişkinler için en basit ve etkili egzersizlerden biridir. Yürüyüş, çeşitli fitness seviyelerine kolayca uyum sağlar, özel ekipman gerektirmez ve her yerde yapılabilir, bu da fiziksel sağlığı korumak için mükemmel bir seçim olmasını sağlar. Düzenli yürüyüş, dolaşımı artırır, kalp hastalığı riskini azaltır ve kalp atış hızını yükselterek daha güçlü bir kalbe yol açar. Bu, sadece günlük aktiviteleri aşırı yorgunluk hissetmeden gerçekleştirmenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda genel kardiyovasküler sağlığa katkıda bulunur. Yaşlandıkça, doğal olarak kas kütlesi ve kemik yoğunluğundaki azalma önemli bir sorun haline gelir. Yürüyüş, bacaklarınızın ve sırtınızın kaslarını güçlendirirken kemik gelişimini teşvik eder, bu da osteoporoz riskini azaltır ve hareketlilik ile bağımsızlığı destekler. Ayrıca, yürüyüş gibi fiziksel aktiviteler sağlıklı sindirimi destekleyerek kabızlık gibi yaygın sorunları önlemeye yardımcı olur. Düzenli yürüyüşle sağlıklı bir metabolizmayı sürdürmek, kilo kontrolü ve diyabet gibi metabolik bozuklukların önlenmesi için de önemlidir. Egzersiz sadece bedeninize değil, aynı zamanda bağışıklık sisteminizi de güçlendirir, bu da vücudunuzun enfeksiyonlarla ve diğer hastalıklarla daha etkili bir şekilde mücadele etmesine olanak tanır. Ayrıca, düzenli yürüyüş yapmak sirkadiyen ritimlerinizi düzenlemeye yardımcı olarak daha derin ve yenileyici bir uyku sağlar. Kaliteli uyku, hafıza, duygusal istikrar ve hücre yenilenmesi için hayati öneme sahiptir. Açık havada yürümek ayrıca ruh halinizi iyileştirebilir ve stres seviyelerini azaltabilir, böylece hem zihinsel hem de duygusal faydalar sağlar. Ancak, yaşlandıkça vücudumuz çeşitli değişikliklerden geçer ve bu değişiklikler, daha önce zahmetsizce yönetebildiğimiz aynı uyarılara ve alışkanlıklara tepki verme biçimimizi etkiler. Kendimize daha iyi bakmak için günlük rutinlerimizi ayarlamak önemlidir. Birçok insan, gençken olduğu kadar aynı düzeyde fiziksel aktiviteyi sürdürmenin faydalı olduğunu düşünür, ancak her zaman böyle değildir. Yaşlandıkça, vücudumuz aynı miktarda aktiviteyi yorgunluk veya sakatlanma olmadan idare edemeyebilir. Aşırı yürüyüş, eklemlere, özellikle dizlere zarar verebilir ve düşme ile diğer fiziksel sorun riskini artırabilir.
Bu tür durumlarda, vücudunuzun farklı bir egzersiz yaklaşımına ihtiyacı vardır. Bugün, Büyükbaba Giovanni'nin hikayesini paylaşmak ve daha az yürümenin yanı sıra sağlığınızı iyileştirmek için yapabileceğiniz 3 başka aktivite hakkında bazı değerli tavsiyeler sunmak istiyoruz. Bacaklarınızda ağrı ile uyanıp vücudunuzun değiştiğini fark ettiğinizi hayal edin. İşte bu, Büyükbaba Giovanni'nin başına gelenlerdi. Şiddetli bacak ağrısı hissettiği için evde kalıp dinlenmeye karar verdi, dizlerini kanepede ovuştururken gerçekten yaşlanıyor muyum, vücudum artık eskisi gibi mi diye düşündü. Oğlunun rahatsızlığından bahsettiğini duyunca, hemen onu muayene ettirmek için doktora götürdü. Doktor, yaşlandıkça eklemlerdeki kıkırdağın aşındığını ve aşırı yürüyüşün dizlere zarar verebileceğini açıkladı. Büyükbaba Giovanni'ye ölçülü yürüyüş yapmasını ve 70 yaşından sonra sağlığını korumak için yapabileceği 3 ek aktiviteyi önerdi. İlk tavsiye, fiziksel aktivitenizde dengeyi sağlamaktır. Günde 10.000 adım atmak gerekli değildir. Birçok yaşlı yetişkin için günde 7.000 ila 8.000 adım, vücudu aşırı yüklemeden iyi bir fiziksel sağlığı sürdürmek için yeterlidir. Vücudunuzu dinleyin ve belirli bir adım sayısına bağlı kalmak yerine nasıl hissettiğinize ve sizin için en iyi neyin işe yaradığını belirleyerek aktivitenizi ayarlayın. İkinci tavsiye, doğru yürüyüş duruşunu benimsemektir. Göğsünüzü ve başınızı dik tutun, kollarınızı doğal bir şekilde hareket ettirin ve ellerinizi sırtınızın arkasında yürümekten veya aşırı uzun adımlar atmaktan kaçının. Kötü duruş, eklemlerde gerilmeye ve düşme riskinin artmasına neden olabilirken, iyi bir duruş dengeyi iyileştirir ve yaralanma olasılığını azaltır. Doğru yürüyüş, eklemlerinizi korumanın yanı sıra nefes almanızı da iyileştirir. Üçüncü tavsiye, ani duruşlardan kaçınmaktır. Aniden durmak baş dönmesine veya dolaşım sorunlarına yol açabilir. Bunun yerine, yürüyüşünüze yavaşça başlayın ve bitirin, vücudunuza aktiviteye uyum sağlama zamanı verin. Bu kademeli yaklaşım, aşırı ısınmayı ve diğer rahatsızlıkları önlemeye yardımcı olur, yürüyüş hızınızı yavaşça azaltmanızı ve gününüzün tadını çıkarmak için zaman ayırmanızı sağlar. Bu stratejileri Büyükbaba Giovanni'ye açıkladıktan sonra, doktor ayrıca yürüyüşün zihinsel faydalarını da vurguladı. Yürüyüş, yaşlı yetişkinlerin genel refahı için hayati öneme sahip olan zihinsel sağlığı olumlu yönde etkiler. Örneğin, yeşil alanlarda yürümek ruh halinizi önemli ölçüde iyileştirebilir ve depresyon belirtilerini hafifletmek için mükemmel bir yöntem olabilir. Yürüyüş sırasında güneş ışığına maruz kalmak, mutluluk ve refahla ilişkili olan serotonin seviyelerini artırır. Ayrıca, yürüyüş, stres hormonunu azaltmaya yardımcı olan kortizol seviyelerini düşürebilir. Böylece doğal olarak anksiyeteyi azaltır ve rahatlamayı teşvik eder.
Düzenli yürüyüş yapmak, bilişsel işlevleri de uyarır. Yürüyüş sırasında yeni veya farklı ortamları keşfetmek beyninizi aktive eder, hafıza ve konsantrasyon gibi bilişsel yetenekleri geliştirir. Yeni yollar keşfederken veya sadece çevrenizi gözlemlerken yürümek, zihninizi aktif ve keskin tutar. Sosyalleşme, yürüyüşün bir diğer önemli faydasıdır. Arkadaşlar, aile veya yürüyüş gruplarıyla yürümek, psikolojik sağlık için gerekli olan sosyal etkileşimler için değerli fırsatlar sunar. Bu etkileşimler yalnızlık ve izolasyon duygularını azaltabilir, böylece yaşam kalitesini artırır. Ayrıca, düzenli bir yürüyüş programını sürdürmek ve zaman içinde ilerlemenizi fark etmek, öz saygınızı ve güveninizi artırabilir. İyi fiziksel formda olmak ve keyif aldığınız aktivitelerde bulunabilmek, kendinize olan saygınızı yükseltir. Dahası, yürüyüş, psikolojik refah için hayati öneme sahip olan uyku kalitesini iyileştirir. İyi uyumak, ruh halinizi ve günlük zorluklarla başa çıkma yeteneğinizi artırır. Yürüyüş dahil olmak üzere fiziksel egzersiz, mutluluk molekülleri olarak bilinen endorfin üretimini artırır. Bu doğal nörotransmitterler, öfori ve iyi hissetme hissi sağlar ve ağrı algısını azaltır. Büyükbaba Giovanni'ye verilen tavsiyeleri takip ederek, sağlıklı ve aktif bir yaşam tarzını sürdürebilir, yaralanma riskini azaltırken genel sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Unutmayın, anahtar dengeyi bulmak ve alışkanlıklarınızı vücudunuzun ihtiyaçlarına göre ayarlamaktır. Yaşlandıkça sağlıklı kalmak için hangi alışkanlıkları benimsediniz veya benimsemeyi planlıyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, görüşleriniz bizim için önemli ve sizden duymak isteriz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bu içeriği faydalı bulduysanız bize beğeni vermeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Bu videoyu bundan faydalanabilecek herhangi biriyle paylaşmaktan çekinmeyin. Yakında gelecek olan bir sonraki videomuzu izlemeye devam edin. Burada, yaşlanırken daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmenize yardımcı olacak konuları keşfetmeye devam edeceğiz.